Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte cevaplandıracağız. Soruların açıklama kısmında P D F ve çözümleri mevcuttur. Önce kendiniz cevaplayıp daha sonra soru çözümlerimi izlerseniz daha faydalı olacaktır. Birinci sorumuzla başlayalım. Bilgisayarın donanım birimlerinden bazıları veri girişi, bazıları veri çıkışı, bazıları da her iki görev için kullanılabilir. Donanım birimlerinin yaptıkları işleri düşünerek aşağıda verilen tabloda uygun yerlere çarpı işareti yazınız. Arkadaşlar, giriş birimleri bilgisayara veri girilmesinde kullanılan aygıtlardır. Çıkış birimleri de bilgisayarın veri gönderdiği aygıtlardır. Giriş çıkış birimleri ise hem veri girişi hem de veri çıkışı olan aygıtlardır. Buna göre donanım birimlerimize bakalım. Bilgisayarda yapılan tüm işlemler ekranda gösterilir. Dolayısıyla ekran çıkış birimidir. U S B bellek taşınabilir bir depolama aygıtıdır. Hem bilgisayarımızdaki resim, yazı gibi bel-, belgeleri belleğe kaydederiz hem de bellekte olan dosyaları bilgisayara aktarabiliriz. Bu sebeple U S B bellek giriş çıkış birimidir. Bildiğiniz gibi klavye ile bilgisayara bilgi girişi yapılmaktadır. Bu da klavyenin giriş birimi olduğunu gösterir. Kulaklık ile bilgisayardan müzik dinleriz. Yani bilgisayardaki ses dosyaları dış ortama aktarılır. Kulaklık bir çıkış birimidir. Fare ile bilgisayara komut girilir. Dolayısıyla fare bir giriş birimidir. Yazıcı ile bilgisayarda hazırlanan dokümanların kağıt üzerinde çıktısını alırız. Yazıcı en çok bilinen çıkış birimidir. Dokunmatik ekran ile hem bilgisayara komut verebilir hem de bilgisayardaki işlemleri görebiliriz. Bu sebeple dokunmatik ekran giriş çıkış birimidir. Bir sonraki donanım aygıtımız tarayıcı. Kağıt üzerindeki içeriklerin bilgisayara aktarılması için tarayıcı kullanırız. Tarayıcı bir giriş birimidir. Hoparlör de tıpkı kulaklık gibi bilgisayardaki müzikleri duymamızı sağlar. Yani hoparlör bir çıkış birimidir. Hoparlör ve kulaklığın tersine mikrofonla bize ait sesleri bilgisayara aktarabiliriz. Bilgisayara ses girişi yapıldığından mikrofon bir giriş birimidir.
İkinci soru. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. A. Nokta nokta kullanıcının bilgisayarda belirli bir işi yapabilmesini sağlayan programlardır. Arkadaşlar, bilgisayarımız üzerine yüklediğimiz programların genel adına yazılım diyoruz. Buna resim, müzik programlarını, internet tarayıcılarını, oyunları örnek verebiliriz. B. Bir bilgisayar sistemini oluşturan ve fiziksel olarak dokunulabilen araçların tümüne nokta nokta denir. Burada elle tutulabilen, gözle görülebilen parçaların genel adı sorulmaktadır. Sorumuzun cevabı donanımdır. C. Farklı noktalar arasında elektronik veri alışverişine olanak sağlayan dünyaca yaygın ağ sistemine nokta nokta denir. Cevabımız internettir. Elektronik veri alışverişinin yapıldığı ortamlara, internetteki ürün satışı yapılan siteleri, sosyal ağları, eğitim bilişim ağını örnek gösterebiliriz. Ç. Bilgisayar kullanırken kendi sağlığımıza zarar vermeyecek, daha rahat çalışmamızı sağlayacak olan durum veya duruşumuza nokta nokta denir. Arkadaşlar, bilgisayarda çalışırken kendimiz için sağlığımıza uygun ortam oluşturmalıyız. Dik oturmalıyız, ekran göz hizasında olmalı, ayaklarımız yer ile temas etmeli, çalışırken beş on beş dakikalık molalar vermeliyiz. İşte bu durum ya da duruşumuza ergonomi denir. Doğru cevap ergonomidir. D. İki ya da daha fazla bilgisayarın bilgi paylaşımı veya iletişimi için bağlanmasıyla oluşan yapıya nokta nokta denir. Cevabımız bilgisayar ağıdır. Okul, hastane, banka gibi yerlerde bilgisayar ağları kullanılır. Üçüncü soru. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. A. Başkalarının internette yaptığı faydalı çalışmalara engel olmalıyız. Yanlış arkadaşlar, faydalı çalışmalara engel olmamız doğru olmaz. B. Proje ödevimizi hazırlarken tüm bilgileri internet sitelerinden almalıyız. Yanlış arkadaşlar, internetten aldığımız bilgileri olduğu gibi kullanmamalıyız. Kendi cümlelerim, cümlelerimizle anladığımız şekliyle ifade etmemiz gerekir. C. Başkasına ait içerikleri ya da fotoğrafları izinsiz paylaşmamalıyız. Doğru arkadaşlar, kendi arkadaşlarımız ya da ailemizin bir üyesi olsa bile fotoğraflarını paylaşmadan önce izin almalıyız.
Ç. İnternette kızdığımız insanlara saldırgan bir tutum sergileyebiliriz. Yanlış arkadaşlar. Sosyal yaşamımızda, günlük hayatımızda nasıl ki kibar davranıyorsak internet ortamında da aynı saygılı tutumu sergilemeliyiz. D. Başkaları adına hesap açmamalıyız. Doğru arkadaşlar, sosyal ağlarda ya da e-posta adı alırken başkalarının adını kullanmamamız gerekir. Dördüncü soru. Bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlara iki örnek veriniz. Bilişim teknolojileri pek çok alanda kullanılmaktadır. Eğitim alanında, sağlık alanında, ulaşım alanında, güvenlik alanında, bankacılıkta, alışveriş alanında kullanılmaktadır. Sizler bunlardan sadece ikisini yazsanız yeterlidir. Beşinci soru. Dosyaların bilgisayar üzerinden tanınması dosya uzantısı ile olur. Bilgisayar bir dosyayı açmadan önce dosya uzantısına bakar ve dosya türüne göre ihtiyaç duyulan programı kullanır. Buna göre aşağıda verilen dosyaların türünü yazınız. Bilgisayar nokta jpeg, bilgisayar nokta M P üç, bilgisayar nokta A V I, bilgisayar nokta T X T, bilgisayar nokta rar. Burada bilgisayar dosya adını, noktadan sonraki kısım ise dosya uzantısını yani türünü göstermektedir. Soruda dosya adları aynı verilmiş, türleri sorulmaktadır. Bilgisayar nokta J P G bir resim dosyasıdır. Bilgisayar nokta M P üç bir ses dosyasıdır. Bilgisayar nokta A V I bir video dosyasıdır. Bilgisayar nokta T X T bir belge dosyasıdır. Bilgisayar nokta rar bir sıkıştırılmış dosyadır. Altıncı sorumuza geçelim. Bir bilgisayarın içerisinde yer alan donanım birimlerine iç donanım birimleri, bilgisayara dışarıdan bağlı olan araçların tamamına dış donanım birimleri denir. Buna göre aşağıdaki tabloya uygun donanım birimlerini yazınız. Tablomuzda verilen donanım birimleri iç donanım ya da dış donanım olarak gruplandırmamız isteniyor. Fare bilgisayara kablolu ya da kablosuz olarak dışarıdan bağlı bir dış donanım birimidir. Sabit disk bilgilerin depolandığı yerdir ve bir iç donanım birimidir. Kulaklık sesin bilgisayardan dışarıya aktarılmasını sağlayan dış donanım birimidir. Yazıcı çıktı almak için kullandığımız dış donanım birimidir. Tüm elektrikli aletler gibi bilgisayarın da çalışması için güce ihtiyacı vardır. Bu gücü sağlayan iç donanım birimi güç kaynağıdır.
Klavye yazı yazmak için kullanılır. Kablolu ya da kablosuz olarak dışarıdan bilgisayara bağlıdır. Bir dış donanım birimidir. RAM bellek geçici bellek olarak da bilinir. Anakartın üzerindedir. İç donanım birimidir. İşlemci bilgisayarın beynidir ve anakartın üzerine monte edilir. Bir iç donanım birimidir. Tarayıcı kağıt üzerindeki içeriklerin bilgisayar ortamına aktarılmasını sağlar. Dışarıya, dışarıdan bilgisayara bağlı olduğu için dış donanım birimidir. Anakart tüm donanım birimleri arasında iletişimi sağlayan temel karttır. İç donanım birimidir. Yedinci soru. Bilgisayar bağımlısı olmanın olumsuz sonuçlarından iki tanesini yazınız. Arkadaşlar, bilgisayar bağımlılığı, bilgisayarı aşırı ve kontrolsüz kullandığımızda ortaya çıkan bir bağımlılık türüdür ve pek çok olumsuzluğa yol açar. Bunlardan ilki dikkat eksikliğidir. Zamanımızı kontrolsüz kullanmamıza ve dikkat eksikliğine neden olduğu için derslerimizdeki başarımız düşer. Sürekli ekrana bakmak göz bozukluğuna sebep olur. Fazla oyalaması, başından kalkmakta zorlandığımız için tembellik yapar. Hareketsiz kaldığımız için aşırı kilolara yani obeziteye neden olur. Dışarıda arkadaşlarımızla gezmemize, spor yapmamıza engel olur ve çevreden uzaklaştırır. Asosyal bir kişi olmamıza neden olur. Sizlerin bu olumsuz sonuçlardan iki tanesini yazmanız yeterlidir. Sekizinci sorumuz bir test sorusu. Aşağıdakilerden hangisi e-okul uygulaması ile yapılan bir işlemdir? Arkadaşlar, e-okul hesabımızla devamsızlık, not, haftalık ders programı, sınav tarihleri, aldığınız belgeler, okuduğunuz kitaplar gibi eğitiminizle ilgili bilgilerinizi öğrenebilirsiniz. Buna göre şıklarımızı okuyalım. A. Hesabına havale yapmak. Yanlış. B. E-postalarını okumak. Yanlış. D. Alışveriş yapmak. Yanlış. C. Sınav notlarını öğrenmek. Evet, sınav notlarımızı e-okul hesabımızla öğrenebiliriz. Doğru cevap C seçeneği. Dokuzuncu sorumuz da yine bir test sorusu. Türkçe dil kurallarına göre düzenlenmiş klavye çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Klavyeler Q ve F klavye olmak üzere iki çeşittir. W klavye ve Z klavye türü bulunmamaktadır. Dolayısıyla C ve D seçeneklerini eliyoruz.
Bizim dilimize en yakın olan klavye F klavyedir ve Türkçe klavye olarak da bilinir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik son sorumuza. onuncu sorumuzda da yine bir test sorusu var. Kişisel bilgilerimizin bir başkası tarafından ele geçirilmemesi için güçlü bir şifre oluşturmak önemlidir. Şifrelerin tahmin edilemeyecek kadar zor olması gerekir. Buna göre aşağıda verilen şifrelerden en güvenli olan hangisidir? Güçlü bir parola oluşturmak için en az sekiz karakter kullanmalıyız. Şifrelerimiz sayı, büyük küçük harf ve özel karakter barındırmalıdır. Tahmin edilmesi kolay ve ardışık sayılar olmamalıdır. Buna göre A şıkkıyla başlayalım. Burada sadece sayılardan oluşan bir şifre kullanılmış, güvenli bir şifre olduğunu söyleyemeyiz. B şıkkında bir sıfır altı hem oldukça kısa bir parola hem de büyük harf, özel karakter yoktur. Dolayısıyla güvenli değildir. C şıkkındaki şifremiz yeterince uzundur. Ancak özel karakter olmadığı için çok güvenli değildir. D şıkkında ise güvenli parola için istenen tüm özellikler bulunmaktadır. Sayı, büyük küçük harf, özel karakter vardır ve yeterince uzundur. Doğru cevap D seçeneğidir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.